Evet sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler. Bakalım şimdi bu Aralık ayı size neler getirecek, detaylarıyla, önemli ayrıntılarıyla veriyor olacağım. Lütfen bir yere not etmeyi unutmayınız. Evet, videoya odaklanınız ve uyumlanınız rica ediyorum. Sevgili teraziler, bir hazımsızlık sorunu mu çekiyorsunuz? Bu arada hazmedemediğiniz bir durumla mı karşı karşıyasınız? Sanki Aralık sizde biraz hazımsızlık yaratacak gibi. Evet, bakalım siz hangi enerjiler altında kalıp hangi olayların tetiklenmesini ya da hangi önemli olayların oluşuna şahit olacaksınız hayatınızda. Çalıştığın iş yerinde terfi alabilir. Hatta bununla ilgili bir kutlama yapabilirsin. Aralığın 9'una kadar olan süreçte keyifli bir sürecin içerisine girebilir, davetlere gidebilir, organizasyonlara katılabilir, yiyebilir, içebilir ama dikkat etmelisin. Zehirlenmelere ya da fazla alkol alımından dolayı sağlık problemi yaşamamaya şimdiden özen göstermeni tavsiye ediyorum. Güzel, eğlenceli bir zaman geçirebilir ama sorumlulukların bilincinden kaçmamalısın diye uyarıda da bulunuyorum sana. Keyifli zamanlar geçirirken bir şekilde ekip arkadaşlarınla, iş arkadaşlarınla ya da sosyal çevrenle böyle bıcır bıcır güzel sohbetler içerisinde de gireceğini görüyorum. Bir pozisyon değişikliği işte olabilir. Birileri işten çıkabilir ve sen onların sorumluluğunu da üstlenebilirsin. Ya da iş değiştirerek başka bir yere gidip yerleşme durumları da yaşayabilirsin. Fikir ayrılıkları yaşadığın ama belli bir süredir arkadaşlığa devam ettiğin kişilerle arkadaşlığın sonlanabilir. Bir de bir şey almak istiyorsan sen bir fırsat çıkabilir karşına. Birinin almaktan vazgeçtiği bir ürünü ya da bir şeyi sen alabilirsin. Uygun fiyatlı olarak olacak görüyorum. Uyanış zamanı bu ay senin için. Hadi kendine gel diyor açıkçası. Hangi fırsatları kaçırdın hayatında görmedin? Bak şimdi bu ay bu fırsatları görme zamanı senin için. Uyanışı yaşarsan işte hayatınla ilgili önemli bir başlangıcı yapabilirsin. Bu bir ev almak, araba almak, motosiklet almak, güzel bir aşka başlamak, ilişkiye sahipsen dört elle sarılmak. Uyanış, uyanış, uyanış senin açından açıkçası. İnatçı olma, olur mu? Akışta kal birazcık. Bazı şeyler eksik olabilir hayatında. Evrak işi yarım kalabilir. Retro zamanı mümkündür ama tamamlanır. Sana fırsat veriyor. Ya da duygusal açıdan kendini yarım kalmış hissedebilirsin. Acaba bunun sebebi sen olabilir misin sevgili terazi? Bir şeyler yerine tam oturmuyor, hissedemiyor olabilir misin? Kendini illaki hissetmeye zorluyor olabilir misin? Zorlama. Akışta kal sen birazcık. Bakalım hayat sana neler getirecek? Bir bekle. İnadına zorlama yani. Her şeyde tas tamam olmayı versin hayatında. Akışta kalırsan çok daha rahat edersin. Aşk hayatında ne olacak? Bir bakalım bakalım. Bu aralık sana aşkta neler getirecek sevgili terazilere, neler gösterecek? Oo, güzel.
Çocukları olan terazilere sesleniyorum. Buradan çocuğunuzla ilgili bir durum olacak. Hayatınıza yeni bir partner gelebilir. Çocuğum onaylayacak mı? Ya da benim çocuğumu sevecek mi? Ya da bir şekilde çocuğumla iyi iletişim içinde olacak mı? Ya da size çocuklu bir partner gelebilir ve siz onun çocuklarıyla iyi iletişim içerisinde olup olmayacağınız durumu hayatınızda gelişebilir, görülüyor. Bunu da söyleyeyim. Evet, bir diğer destemiz bize hangi konuda destek verecek? Görelim bakalım. Evet sevgili teraziler. Bakalım bakalım. Cesur güzel enerjiler gördüm burada ben. Çok iyi, çok güzel. Planladığın bazı şeyler olacak. Bu ay güzel planlamalar içerisine gireceksin ve planladıklarını parça parça işleme koyma, harekete geçme, etap etap ilerleme durumları olacak hayatında. Cesur enerjiler içerisinde olacaksın ve akışta kalırsan hayat sana istediğini verecek. Çünkü gerçekten de önündeki 2 ay önemli olarak görüyorum ben. Bu ay ve Ocak ayı bazı şeyler posta posta olacak. Bir anda böyle tam sonuca gelmiş şekilde değil de etap etap ilerlersen çok daha iyi olacak senin açından. Olumlu olacak görüyorum açıkçası. Evet sevgili terazi, yükselen terazi, ay burcu teraziler, bu ayki artık enerjiler sizler için bu şekilde. Özelden merak ediyorsan profildeki WhatsApp hattından bilgi alabilirsin danışmanlıklarla ilgili. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle kalıcı ilişkiler kurduğunuz, akışta kaldığınız, fırsatları iyi gördüğünüz ve keyifli bir ilişki yaşamanızı diliyorum. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.